Şimdik bir de Hawk'tan bir şeyimiz var. Açalım mı? Hawk var ya bizim Hawk sponsor. Hawk Chair. Hawk Gaming Chair. Onlardan yeni bir kargo gelmiş. Silah kutusunda göndermişler. Yeni ekipman yapmışlar. Yeni ekipman çıkarmışlar. Aç abi aç. Geliyorum. Getiriyorum hemen. Oğlum bu ne? <laughs> Bak şuna bir bak. Baksana şuna. <laughs> Bak. Çok tatlı durmuyor mu yalnız? Bayağı silah kutusu lan. Bak. Bakalım ne çıktı. Bir tane şöyle bir mesajımız var. Kazanmak artık çok daha rahat diye. Sesim geliyor mu lan? Vay. Bir tanesinin kutusunu da açalım. Bak bak. Güzel yalnız ha. Bir tanesini açalım. Hangisini isterseniz gelin onu açalım bakalım. Şöyle bir mousepad'imiz var. Ondan sonra başka ne var? Ha, bir tane tişörtlerinden göndermişler. Başka bir şey var mı la? Heh. Şunu o zaman şöyle kapatalım. Yalnız kutusu çok güzelmiş la. Kutu harbi esahlı kutuymuş.
Hangisini açalım? Klavyeyi mi açalım? Klavyeyi aç. Acil. Acil klavye açalım mı? Klavye, klavye. Tamam gelin klavye. Kutusu şöyle. Buralar biraz kirlenmiş herhalde. Şeyleri var. Ee, hemen elimle koparırım klavye. Mouse'u da aç abi. Açalım baba, ayıp ediyorsunuz ya. Hangisini istiyorsanız açarız. Hatta şöyle yapayım da chatte gözüksün. Şöyle yapalım. Gel bakayım. Şimdi Johnny. Ha üstten şöyle açılmalı kutu mu? Bunu titreteceksin. Şöyle bunu titrete titrete açacaksın. Bak bu özel taktik. Bu, bu taktikleri kaçırmayın. Öyle şöyle bir süngeri çıktı. Oo. Şöyle. Hemen klavyemizi çıkaralım. Ses testi istiyor muyuz? Vay güzel lan. Bak arkasında da şöyle bir şeyler var. Ses testi istiyor musunuz? Evet bizim Yusuf abilerin, Hawk'ın yeni ürünler çıkartmışlar, hediye göndermişler sağ olsunlar. Açalım bakalım dedik hep beraber chatle. Kutusunun içinde de diğerlerinde işte kablo var, başka da bir şey yok. Kablosu, süngeri var. Mert ile A S M R. Kulaklarım gıdıklandı. Yavaş bas abi. E ne arayacak oğlum, bir şey olmaz lan. Bu H K altı yüz onmuş. Link var mı? Vallahi linki Hawk'ın kendi sitesindedir diye tahmin ediyorum. Hashtag reklam, hashtag işbirliği. Hawk'ın kendi sitesinde herhalde şu anda. Tam bilmiyorum satışları nerede de. Ee, indirimimiz de olacak, haberiniz olsun ya. Kodumuz var ha. Almak isteyen varsa yüzde on tüm ekipmanlarda indirimimiz varmış. Kodumuz da Mert Baba. Ama bence size de ben buradan bir hediye ayarlamalıyım. Ben Yusuf abiyle konuşacağım.
Ben Yusuf abiyle konuşacağım. Size bir hediye ayarlamak lazım buradan. Böyle bir hayırlı olsun olur mu? Kodumuz Mert Baba, evet, birleşik küçük. Böyle bir hayırlı olsun olur mu? Kabul ediyor muyuz chat? Kabul ediyor muyuz? Hawk'a ona göre iletelim. Hediye. Hediye. Size hediye ekipman istiyoruz. Doğru mu? Hediye ekipmansız olur mu chat? Güzel olur, güzel olur. Hediye ekipman ne istiyorsunuz? Klavye mi, mouse mu? Yoksa hepsi mi? <laughs> Ana bu da mouse. Bu ne lan? Ne kadar hafif. O çok ilginç lan, bu ne? Bu ne lan? Ana. Mouse'a bak, küçücük lan. Bir dakika, Yusuf abi arıyor. Efendim abiciğim, hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Ne istiyorsun? <laughs> Abim biz bir şey istemiyoruz bak, hoparlörü açıyorum seni şu an. Tüm yayın herkes duyuyor. Hawk Gaming Chair olarak sen chat'e ne kadar hediye vermek istiyorsan o kadar.
Hadi bakalım, iyi yayınlar.
Ben karışmam. Sen ne ne kadar?
Abi kafana kafana göre kafana göre takıl, dükkan senin.
Abi şimdi kafana göre dersin beş yüz tane deriz, anladın mı?
<laughs>
<laughs> Sende arası.
Abi abi şöyle yapalım. Ee, ne yapalım? Bir siteden istediğin neyi sen seç, hangi ürünleri olsun. Yani ayarlarız bir şeyler ya.
Tamam. Tamam. O zaman biz ürünleri seçelim.
E koltuğu unutmasınlar abi, biz koltukçuyuz. Onu hiçbir zaman unutmayalım. Bir tane koltuk verelim bence bir.
Tamam.
Bir tane koltuk verelim.
Tamam, bir tane koltuk. Bir tane koltuk.
Bir tane bir koltuk verelim, bir klavye verelim, bir tane mouse verelim, bir tane cam mousepad verelim.
Tamam.
Hepsinden, bütün ürünlerden ben birer tane ayarlayayım sana.
Tamam bak, bir koltuk yapalım, o zaman diğerlerinden ikişer tane yapalım abim. Koltuk bir olsun, diğerleri ikişer tane olsun.
Tamam, ikişer, tamam ikişer tane yapalım.
Tamam.
Hepsinden farklı farklı model yapalım.
Tamam.
Hepsinden yaparız abi.
Tamam, biz o zaman chatte şimdi siteye giriyoruz, siteden bakıyoruz hepsine.
Tamam bak abi, hepsinden birer tane seçin.
Tamam. Tamam.
Ee, nereden vermek istiyorsak da nasıl vermek istiyorsan da ayarlarsın.
Tamam. Tamam, ben ayarlarım orayı abi.
Chat'e hediyemiz olsun, sıkıntı yok yani.
Eyvallah, hayırlı uğurlu olsun bu arada, herkes herkes hayırlı uğurlu olsun diyor abi.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Allah utandırmasın.
Aynen, sağ, sağ güzel şeyler gelecek. Monitör geliyor bir de şimdi. Onun da infosunu vereyim önden.
İyi iyi.
<laughs>
Hayırlı uğurlu olsun abi, yapıştırırız.
Evet.
<laughs> Sıkıntı yok.
Sağ olasın, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz abi, öpüyorum.
Hadi görüşürüz, hadi bay bay.
Hadi bay bay. Şimdi Hawk'ın sitesini bir açalım o zaman arkadaşlar. Gelin bakayım bir. Çözdük baba, ekipmanı çözdük. Var mı bir sıkıntı chat? <laughs> Adam selam verdi, borçlu çıktı la. <laughs> Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldiniz. Şimdi Johnny. Avkı zaten biliyorsunuzdur yani, artık anlatmama gerek yok. Yıllardır beraber çalışıyoruz. Şimdi koltuk.